Evet, yerelde bugün de Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Türkiye'de ve tüm dünya artık yavaş yavaş kış şartlarına hazırlanmaya başladı. Tüm Türkiye'de ve dünyada özellikle doğalgaz olmazsa olmazlar arasında. Peki doğalgaz kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Hangi aralıklarda kombi bakımları yapılmalı? Acil durumlarda neler yapılmalı? Konunun uzmanı makine mühendisi Ümit Yılgın canlı yayında konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey. Öncelikle bizi izleyenlere hayırlı günler diliyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Kış aylarına girdik. Doğalgazlarımız yandı. Peki doğalgazda ilk önce yanmadan önce ne gibi bakımlar yapılmalı efendim? Oradan başlayalım.
Tabii kış aylarında artık kombilerimizi yakmaya başlıyoruz. Öncelikle tabii servis bakımları, kombilerin yapılması lazım. Filtrelerin temizlenmesi lazım. Kombilerin baca fanlarının temizletilmesi lazım. Bu anlamda bakımlarının yapılması gerekiyor elbette. Tabii aynı zamanda evin yalıtımına da dikkat edilmesi lazım. Bu anlamda da pencere kenarları, kapı kenarları, buralarda varsa sıkıntılar, çatı katıysa eğer çatı izolasyonu, bunların da yapılması lazım.
Peki halk arasında genelde kullanılan bir ifade var işte. Kombiyi belirli bir noktaya getirsen, şu saatte yakarsan tasarruf elde edersin. Böyle püf noktaları var mı efendim?
Şimdi tabii yakıt tasarrufu sağlamanın bir takım yöntemleri var. Bunlardan bir tanesi oda termostatı. Bir diğeri termostatik vanalar, özellikle radyatörlere takılabilecek. Aynı zamanda eğer evde yalıtım yoksa peteklerin yani radyatörlerin arkasına konulacak olan straforlar, folyo kaplı straforlar. Bunlar özellikle tasarruf sağlayacak olan materyaller. Elbette ki içerisinin ortam sıcaklığını makul bir düzeyde tutmak kombide yapabileceğimiz doğalgaz açısından tasarruflardan bir tanesi.
Özellikle evlerde iş yerlerine göre biraz daha yaygın kullanılıyor doğalgaz. Mutfaklarımızda, evlerimizde Allah korusun gaz kokusu, gaz kaçağı duyulduğunda vatandaşlar öncelikle ne yapmalı efendim? Belirli aralıklarla bunları kontrol etmeliler mi?
Şimdi tabii ki özellikle mutfaklarda, bunu şimdi bizi izleyen seyircilerimiz kontrol etsinler. Mutfaklarında, camlarında havalandırma menfezleri var.
Doğalgaz kullanımında aslında en önemli noktalardan bir tanesi bu. Bunların kesinlikle açık olması lazım. Biz bazen görüyoruz. Gazeteyle, işte naylonla, poşetle vesaire kapatanlar oluyor. Oradan soğuk geliyor veya toz geliyor düşüncesiyle. Bu çok tehlikeli bir durum. Kesinlikle buranın açık olması lazım. Çünkü içeride herhangi bir gaz kaçağı olduğunda gazın tahliye olabilecek tek nokta burası.
Evet, burası çok önemli.
Burası çok önemli çünkü doğalgaz şu şekilde tehlike arz eder. Eğer bir ortamda birikir ve sıkışırsa işte burada tehlike arz eder. En ufak bir kıvılcımda Allah muhafaza istenmeyen bir sonuç ortaya çıkabilir. Bundan dolayı o menfezlerin sürekli açık olması lazım. Bir. İkincisi, vatandaşlarımız eğer ocakları, evde kullandıkları ocakların arka bağlantıları, ocakları hareketliyse, yani ocağı çekip bir kenara siliyorlarsa arkasını vesaire, yani o fırınlı ocağı hareket ettiriyorlarsa o arkadan bağlantı fleksinin bağlı olduğu noktayı arada sırada kontrol etmeleri lazım. Kontrol çok basittir. Bir köpüklü suyla kontrol yapılabilir.
Şey yapılabilir mi efendim? Vatandaş evinde gaz kokusu duydu. Panik yapmadan gaz vanasını indirmesini tavsiye eder misiniz?
Elbette ki yapılacak olan işlemler onlar, onu da anlatacağım tek tek. Ama dediğim gibi gaz fleksinin arkasından kaçak olup olmadığını oradan kontrol edebilirler. Şimdi dönem dönem gaz şirketi gazı kokulandırma düzeyini arttırır. İnsanlar bunu fark etsin eğer evlerinde kaçak varsa diye. Gaz kokusu hissedildiği anda dediğiniz gibi öncelikle gaz vanası kapatılması lazım. Pencereler açılıp evin havalandırılması lazım ve 187'nin hemen aranması lazım. Doğalgaz acil ekipleri hemen gelir, kaçak olan yeri bulurlar ve müdahaleyi yaparlar. İzlenmesi gereken yol bu.
Evet. Peki efendim, son soru. Vatandaş yeni bina yaptı ya da ev yaptı. Kombi sistemleri yaptırdıktan sonra ne gibi işlemler gerekiyor? Nerelere müracaat etmesi gerekiyor? Bir de özellikle kombi bakımlarından bahsettiniz. Hangi aralıkta yapılmalı? Nerelere, özel tanıdık, bilindik yerlere mi gidilmeli?
Elbette ki yani bakımların yetkili servisler tarafından yapılması en doğrusu. Dolayısıyla piyasada ben de bu işi yapıyorum, bakım yaparım diyen insanlar elbette ki var. Fakat güvenilir değil. Dolayısıyla vatandaşların öncelikle yetkili servislere müracaat etmesi lazım. İkincisi tabii kalorifer tesisatları çeşitli. Yerden ısıtma var, radyatörlü sistem var, işte doğalgazlı başka ısıtma yöntemleri var. Burada kendi binalarına, kendi isteklerine en uygun olan sistem hangisi ise sistemin ona göre dizayn edilmesi lazım. Bu noktalarda da dediğim gibi yani yetkili firmalarla eğer görüşürlerse bu konuda hem ön bilgi alabilirler inşaatlarını yaptırmadan önce, hem de bir ön hazırlık olmuş olur. Dolayısıyla bu şekilde hareket ederlerse faydalı olur.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz bu imkanı verdiğiniz için. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Evet, yayın açarken de ifade ettiğimiz gibi tüm Türkiye'de ve dünyada kış ayı yaklaştı. Uzmanından makine mühendisi Ümit Yılgın'dan doğalgaz kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi aralıklarda bakımları yapılmalı? Acil durumlarda ne gibi tedbirler alınmasını dilimizin döndüğünce, vaktimizin el verdiğince sizlere aktarmaya çalıştırıyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.